Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Evet, bu bölme bir arımız. Buna karniyol ana vermiştik. Acaba durumu nasıldır? Yaklaşık yirmi günü geçti. Bakacağız. Durumu nedir, ne değildir? Yumurtası nasıl? Anayı kabul ettiğini biliyorum. Şöyle çıtalarımızı gevşetirsek daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, maşallah. Güzel. Yavru durumu gayet güzel arımızın. Görüyorsunuz, uysallığı da güzel. Evet. Bu çıtamızda yavru güzel. Bakalım öbür çıtalarımız ne durumdadır? Maşallah, maşallah. Sübhanallah. Güzel yavrusu ya. Uysal da bir arı. Evet. Güzel. Olgun Karaca kardeşim, Allah senden razı olsun. Böyle bir hazır ana bize verdiğin için çok memnunum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bütün izleyicilerime, takipçilerime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gayet güzel, bak gördüğün gibi değil mi? Kameraman arkadaş, sen de heves ediyorsun yani.
Evet abi.
Güzel. Çok güzel. Yavrusu gayet güzel. Mevcudu güzel. Maşallah diyelim. Evet. Hırçın falan da değil ya maşallah. Uysal yani arı. Gördüğün gibi ha. Evet. Arıyı öpmeyeceğim çünkü bu arı öpme yüzünden çok tepki aldım. Yine de merak edenler vardır. Bir öpeyim istersen. Çok güzel bunlar ya. Maşallah maşallah. Allah nazardan esirgesin. Arımızın balı yok. Bol bol yiyecek vermem lazım bu arılara. Evet, bunları yine üzerine bırakalım. Çok güzel. Tekrardan tekrardan Olgun Karaca kardeşime teşekkür ediyorum. Adam sağlam yani.
Yani neyi reklam edeyim ki? Yani reklam edecek bir şey yok. Bunu da söyleyeyim çünkü her şey mal ortada yani. Memnun olduğum bir şeyi söylerim. Hak ediyor çünkü bu arkadaşımız. Allah razı olsun. Evet. Banımızı daha doğrusu katıldılar. Maşallah. Bunun da şeyi güzel. Bundan bir dönem yavru çıkartmış bu. Evet. Tekrardan temizlemiş. Yavruya girecektir mutlaka. Çünkü hazır ana biraz daha yumurtlar. Maşallah maşallah. Harika ya. Çok güzel. Evet. Günlük çok dolu dibe doğru. Arıyı rahatsız etmek istemiyorum. Mevcut da güzel. Bir dönem bu yavru çıkartmış. Evet. Arımızı fazla rahatsız etmeden şöyle yerine bırakalım çıtalarımızı. Bu arımızın balı güzel bence. Şu çıtayı sonra çıkartmamız lazım. Maşallah güzel. Evet. Bu bölmelerimizde noksan olan taraf yiyecek konusu. Arı sayısı kalabalık olduğu için son çıtamızda böyle böyle bile böyle mevcut var maşallah. Bal da var. Ya, o kadar da yok değil de şu başlardakinde de var ama yine de vereceğiz yani kesinlikle bu şekilde işe girmez. Arı sayısı kalabalık olduğu için hepsine bir anda bakamıyoruz. Kapatıyoruz arımızı. Cümleden hayırlı, bereketli günler diliyorum sevgili izleyenler.